Bence bu denge 50 hisse 50 faiz dengesi bence fena denge değil.
<clears throat>
Ama o mevduattaki parayı, yani mevduat dediğin şeyine bir ana param var. Bir de vadenin sonunda sana gelen bir faiz var. O faizi alıp hisseye dönüştürdüğünde belli bir dönem sonra bankadaki paran özellikle bu yüksek enflasyon ortamında çok anlam ifade eden bir para halinde kalmayacak. Çünkü bu konuştuğumuz faize bileşik faiz, yani parayı koydun, vadesi geldi, üstüne faiz bindi, bir tur daha çevirdin, bir tur daha çevirdin. Onun için bu biraz bizi yorabilecek bir süreç olabilir vade olarak. Borsadaki genel bir kalıcı yükselişten söz ediyorum. Eğer benim düşündüğüm gibi olursa bu arada bir TL sıkışıklığına düşmeden ama elindeki hisse senedi oranını da belli bir oranın üstüne çıkartmadan o matematiği iyi kurmak lazım. Yoksa anlattığınız şey kulağa şey geliyor, ne derler?
Hı hı.
Fena gelmiyor, iyi geliyor. Uzun vadeciyseniz benim de bankadaki paraya ihtiyacım var kısa vadede, ne de hisseye ihtiyacım var. Ben kendime bir portföy yaptım ve portföyü böyle oluşturdum diyorsanız oyna devam bu stratejiyle. Ama ben o paranın içinden işte 3 ay sonra çocuğun okul taksitini ödeyeceğim, işte onu ödeyeceğim, işte tatile giderken bunun içinden para alacağım diyorsanız o TL projeksiyonunuzu iyi yapmanız lazım bence.
Hı hı.